Ülkede yaşanan olayları zaten biliyorsunuz. Üniversiteler içeride. İmam olacaksınız, o da içeride. Ben çıktı diye biliyordum ama maalesef çıkmamış. Bunca olay her şeye rağmen ekonomi de yerin dibinde zaten. Yani bir baktığımızda çok kötü bir ekonomimiz var. Her şeye rağmen Erdoğan'ı hala destekleyecek insanlar var. Evet, maalesef ki var. Bunca olay her şeye rağmen o insanlar gözünde perdeyi çekmiş, sadece Cumhurbaşkanımızı destekliyorlar. Destekleyebilirler ama bunca olay her şeyi görmezden gelmemeleri gerekiyor. Yıllar boyunca görmezden geldiler, görmezden geldiler ve hala da görmezden geliyor. Her şeyin argümanı nedir biliyor musunuz? Ondan daha iyisi mi var? Evet var kardeşim, var. İsteyen isteyen ama var. Gelelim videoyu neden çekiyorum. Dostlar, yani bir sokak röportajı izlemiştim. Yani erken bir seçim olursa kime oy verirsiniz falan filan. Erdoğan'a mı yoksa İmamoğlu'na mı? Öyle bir şey görmüştüm. Dedim ya kimse vermemiştir yani Erdoğan'a kolay kolay. Yani oyunu falan filan. Yani düşünmüyordum. Açıkçası gerçekten bunu düşünmüyordum. Ama hala destekleyen bir kesim var. Ve bir gün elimden gelince bu kesime değinmeye çalışacağım. Haberiniz olsun, gençlerden oluşmuyor bu kesim. Her neyse dostlar, videoya başlayalım.
Bağcılar'da vatandaşı diyoruz ki olası bir erken seçim olsa Erdoğan İmamoğlu adayı olsa kimi tercih ederiz?
Yani kimi tercih ederiz? Ülkenin geleceği için aklı selim davranıp Erdoğan'ı tercih etmek lazım. Çünkü İmamoğlu benim hemşerim. Görüyoruz İstanbul'da değil adam. Türkiye'nin her tarafında koşuyor ama İstanbul'da yok. Keşke o koştuklarının yarısını da İstanbul'a koşsa. Çok iyi olacak ama.
İstanbul'da da görsek diyorsun.
Görsek diyoruz.
Evet dostlar, duyduğunuz gibi abimizi aklı selim davranıp Erdoğan'ı seçmemiz lazım. Ya o kadar yıl seçtiniz. Ne oldu abi? Ne oldu? Biriniz bana söyleyebilir mi ya? Bir başarı ya da başka bir şey var mı? Yok abi, çünkü yani gösteremiyorsunuz bile. En fazla diyorsunuz ki aklı selim davranıp Erdoğan'ı seçmemiz lazım. Bunu söylüyorsunuz abi. Yani ben şahsen bir insanı seçeceksem onu neden seçeceğimi söylerim yani. O şu nedenden dolayı seçiyorum. Şu nedenden dolayı seçiyorum. Ülkenin geleceği için falan filan. Onun arkasına sığınmam yani. Bu arada İmamoğlu'nu yani İstanbul'da görebilir miyiz, göremez miyiz? O konuyu hiç bilmiyorum. Ne güzel işte, adam her yere yetişiyor. Evet, bir gün İstanbul'da da görürsünüz. Her neyse ya, geç.
Benim fikrimi soruyorsan ben Erdoğancıyım.
Var mı nedeni abi?
Nedeni yok. Görülmüyor mu? Yok yani görülmüyor mu?
Neden görmüyorlar abi?
Kim görmüyor? O görmeyenler bilemem ama benim görüşüme göre ben Erdoğan diyorum. Başka da olmaz.
Sağ ol abi.
Yine de o kazanacak yani, onu da bilesin.
Yani ben hala anlamıyorum bu insanları yani. Olası bir erken seçimde dostlar %100 bir şekilde bak. Abi aksini söyleyen ne diyeyim yani. Net bir şekilde söylüyorum, Erdoğan kaybeder abi. Kesin eminim yani. Bir de diyor ya Ya görmüyor musunuz? Görmüyor musunuz? Ya neyden bahsettiğini ben anladım herhalde. Herhalde ekonomiden bahsediyor. Yani <laughs> suçsuz yere hapise giren insanlardan bahsediyor. Öğrencilerden bahsediyor. Evet, öğrenciler suçsuz yere hapise girdi. Protesto haklarını kullandıkları için. Herhalde onlardan bahsediyor güzel abimiz. Umarım onlardan bahsediyorsun. Onlardan bahsediyorsan başım gözüm üstte. Başka bir şeyden bahsediyorsan harbiden görmüyoruz yani. Bir şey yok çünkü. Görecek bir şey yok. Her neyse. Ha, saraydan bahsediyorsan o saray yani ona ait, bize değil, haberin olsun. Her neyse ya, geç.
İmamoğlu, İmamoğlu, İmamoğlu.
Ben de Erdoğan diyorum ha.
Neden abi?
Ya abi neden hizmete görüyorsun? Hizmeti. Uçak yapıyor, tank yapıyor, her şey yapıyor. İmamoğlu ne yapmış Allah'ını seversen ya, bırak şimdi ya.
Tamam abi.
Tamam abi.
Ablama değil. Bana.
Abi yok, yaptığı şey bunu herkes biliyor. İmamoğlu ne yapmış buraya? Allah'ın abi merdivende bile çalışmıyor burada ya.
Sağ ol abi.
Bakın dostlar, böyle insanlar genellikle Türkiye'de çok fazla var zaten. Yani siz eğer onların sözünün üstüne bir söz söylerseniz tabiri caizse rahatsız olurlar. Ya uçak yapmış, bunu yapmış, şunu yapmış diyorlar da yani şey ne yapmış, İmamoğlu ne yapmış diyorlar. Abi bir garibime gidiyor yani. İmamoğlu gerçekten gidip orada paspasçıda çalışsa, ne bileyim bir yerde çalışsa, yani gidip ona oy mu vereceksin yani? Bu da mantık dışı hareketler yani. Yani ben anlamıyorum. Altını dolduramıyorlar. Uçak yapıyor, tank yapıyor, şunu yapıyor, bunu yapıyor. Abi senin karnını doyuramadıktan sonra onun ne anlamı var abi? Yani sen bir adam akıllı dışarı çıkmadığın halde onun ne anlamı var? Karnını doyuramak derken yani o anlamda değil dostlar. Adam akıllı dışarı bile çıkamıyoruz lütfen yani ya. Bunları göz ardı etmeyek lütfen.
Çünkü ortaya çıkar.
Garibanın hiç ne ona o faydası var ne onun, ne Erdoğan'ın faydası var ne İmamoğlu'nun. Bak biz emekliyiz, 14 bin lira maaş alıyoruz zaten, 14.460 lira. Bunun 400 lirasını 500 lirasını hastaneye gidiyoruz. Eşim hastaneye gidiyor, ben gidiyorum, ilaçtan kesiyor, oradan kesiyor, buradan kesiyor. Ne ben oyumu ne ona vereceğim bundan sonra ne ona vereceğim.
Sağ ol abi.
İkisine de vermeyeceğim.
Teşekkürler.
Evet dostlar, gördüğünüz gibi kimseye oyumu vermeyeceğim diyor. Yani saygı duyulur, ne diyeyim yani. Hayattan öyle bir bizi koparmışlar ki dostlar, yemin ediyorum artık bir ümidimiz bile kalmamış. O derece yani. Eyvallah yani asgari ücretten falan bahsediyor. Ama bunlar kimin yüzünden? Bunun farkındasın. Yani olası bir erken seçimde oy vermemek sence mantıklı mı? Yani mantıklı değil bence. Oyunu birine ver yani. Tamam, kime vereceğini kime vermeyeceğini biz seçemeyiz. Kendin seçeceksin. Bunu sonuna kadar kabul ediyorum da lütfen aklınızı kullanarak.
İmamoğlu ile Erdoğan'ı aynı kefeye mi koyuyorsunuz? Çok Yok.
Koyma abi.
Öyle bir soru olmaz.
Abim Kılıçdaroğlu'na da aynısını söylediler. Aday oldu.
Ne oldu? Ha, ne oldu?
Aday oldu.
Sonuç?
Sonuç ama oldu abi.
Yani işte.
Şimdi
Yani olacağı o zaten. Başka bir şey olmaz.
Neden Erdoğan abi?
Ne alayım abi?
Neden mi Erdoğan? Yaptıklarıyla ilgili. Yaptıklarıyla ilgili.
22 yılda yaptıkları.
Tabii.
Sağ ol abim.
Dostlar yemin ediyorum bu kafada olan o kadar çok fazla insan var ki bir gün kendi kendime diyorum ki bu kafada olan insanlar yani evet değişecekler ama yok abi ya, çok büyük ve azımlanmayacak bir kesim kabul ediyorum değişmiş abi, harbiden değişmiş. Hatta benim etrafımda da Erdoğan destekleyen insanlar vardı ve onlar şu an desteklemiyorlar gerçekten bak. Yani illa kesin etrafınızda da değişik insanlar vardır ama maalesef bu insanların değişmesini beklememiz gerekiyor. Her zaman bahaneleri şu. Yaptıklarını görmüyor musunuz? Yaptıklarını görmüyor musunuz? Ama yaptıklarından da kolay kolay bahsetmezler. Her neyse. Yani bu da saygı duyulacak bir kısım diyeceğim de evet bir kısmı saygı duyulacak bir kısım. Ama eğer ki yaptıklarından bahsetmezseniz evet bunun tam bir anlamı kalmaz. Yani anlamsız duruma düşersiniz.
Neden abi?
Neden Erdoğan? 80 yılda yapılmayanı Erdoğan 23 yılda yaptı. Eğer Erdoğan 23 yıl daha dursun,
Abimiz o kadar doğru konuşmuş ki 80 yılda yapılmayanı 23 yılda yaptı ya da 22 yılda yaptı. Vallahi bravo gerçekten. Ya o kadar iyi konuşmuşsun ki bazen nasıl bir AK Partili olduğunu bile anlamıyorum maalesef. Harbiden doğrusun. 80 yılda ekonomi çöp olmaz abi ama 23 yılda sığdırdı gerçekten de ekonomiyi çöp etti ve diğer şeyleri de beraber. Vallahi çok iyi konuşmuşsun. Sözünü böldüm. Her neyse devam edelim.
23 yılda yaptı. Eğer Erdoğan 23 yıl daha dursun, Çin'e kafa tutarız. Amerika'ya kafa tutarız. Türkiye'nin hakimi oluruz. Yani bunu bilmeyecek ne var şimdi? Tamam.
Peki 23 yılda yapılanları neden görmüyorlar abi?
Kim? He, görmeyenler mi neden görmüyor? Nankör onlar ya. Cahil onlar. Dışarıdan besleniyorlar. Yani dışarıdan fonlanıyorlar. Cahil ya. Şimdi cahille oturulur mu? Cahille muhabbet edilir mi? Yani onlara ne desem <laughs> boş.
Sağ ol.
Allah yardım etsin.
Ya gerçekten böyle insanlar bir bitmedi ya. Amerika'ya kafa tutarız, Çin'e kafa tutarız. Ya abi nereye kadar bu devam edecek ya? Bir bitmediniz harbiden ya. Bak gerçekten yani her zaman bir kıyaslama var. Tamam eyvallah ülkeler kıyaslanır, ülkenin güçleri falan filan. İşte onun gibi şeyler kıyaslanabilir. Ama abi bir bıkmadınız ya. Sizin zaten tek hedefiniz herhalde bu. Bir ülkeden daha güçlü olmak. Zaten Türkiye yani bir bakıma bir ülkeden daha güçlü. Abi ama Amerika'dan ve Çin'den hiçbir zaman güçlü olacağımızı ben şahsen düşünmüyorum. Ama o konuya da fazla girmeyeceğim. Abimiz de diyor ya cahille sohbet edilir mi? Cahille şunu yapılır mı? Cahille bunu yapılır mı? Ay yani bence cahillikten son bahsedecek insanlar sizsiniz yani. Bunun farkında sadece değilsiniz o kadar. Bakın dostlar, benim için Erdoğan'ı destekleyen zihniyet bu şekilde ve her zaman bu şekilde olmaya umarım devam etmez. Her zaman savunma bu şekilde. Reisimizin neler yaptığını görmüyor musunuz? Reisimiz şunu yaptı, bunu yaptı, bunu yaptı, bunu yaptı. Her zaman savunma bu abi. Bunu net bir şekilde bu videoda ispatladığımı düşünüyorum. Ama bugünlük benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Zaman ayırdığınız için teşekkürler.